Evet arkadaşlar, part üç. Dediğim gibi part ikide anlattığım gibi tabletim kasıyor. Her neyse, tadıma başlıyoruz. Arkadaşlar şu anda gerçekten size bir şey söyleyeyim. Sıfır şeker. İnanmayacaksınız biliyorum ama hiç şeker yok. En fazla neyin tadı geliyor biliyor musunuz? En fazla limonun tadı geliyor ama ağzında tadı geliyor. Mükemmel. Migros'lardan gidin, gerçekten bunu alın, mükemmel. Bakın siz de inanacaksınız. Hayatımda bu kadar güzel bir şey görmedim. Kapatın abi, kapatın. Bunu daha fazla üretin ya. Ki ben de her zaman alabileyim. Arkadaşlar bizim yazdığımızın orada, bu arada bizim yazdığımız böyle köy gibi bir yer. Orada e, bir tane bizim bakkalımız var, böyle çok bakkal var. Bizim değil tabii, başkasının. Eskiden bu da onları satıyordu. Nedense artık bunlar yasaklandı mı ne oldu ben de bilmiyorum, satılmıyor çok. Ve eskiden bunun ismi Poco'ydu. Rocco olmuş şimdi. Anlamadım. Ben de bilmiyorum ama gerçekten biz eskiden karşında her zaman bunu bakkaldan alırdık, satılıyordu. Ve şurada size bir şeyle değinmek istiyorum. Limon var, ahududu var. Başka hiçbir şey yok demeyin. Ben de bunu daha şimdi fark ettim. Şurada nane var sanırım. Nane yine. Şu limonun hemen üstünde. Her neyse arkadaşlar. Ay durdu. Videoya like atıp kanala konuşamıyorum bir dakika. Bu arada bunu ıı, dişlerinize böyle yaptığınız zaman, sıktığınız zaman ikisinin tadı da çok güzel geliyor. Her neyse arkadaşlar, videoma like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Lütfen abone olun. Lütfen. Hepsini sizin için çekiyorum. Hiç kimse bir kere bile abone olmuyor. Lütfen abone olun. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada gitmiyor. Ay, gidiyormuş. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.